Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. 1984 İstanbul doğumluyum. Hayatımız okumakla yazmakla geçti doğrusu. Uzun zamandır Genç Dergisi'nin içerisindeyim. Şu anda Genç Dergisi'nin Yazı İşleri Müdürlüğü'nü yürütüyorum. Aynı zamanda daha çok kültürel eğitim faaliyetleri yaptığımız Uluslararası Genç Derneği'nin başkanlığını yürütüyorum. Kalem ve kelama ayrı bir önem veriyoruz. Ya yazacağız ya konuşacağız diyoruz. O yüzden hem kalem ehli hem kelam ehli olanlara da ayrı gıpta ediyoruz, hayranlık duyuyoruz. Sevgili arkadaşlar, Ramazan ayı insanın böyle adeta inceleştiği, ruhen rakikleştiği, kalbinin böyle merhametle dolduğu, açlıktan dolayı da böyle bir irademizin bilendiği, nimetlerin farkına vardığımız, adeta ya Rabbi ne çok nimet içindeymişim, ne kadar güzel nimetler varmış, bunların farkına vardığımız bir ay. Tabii tefekkür ayı, düşünce ayı, fikir ayı, yardımlaşma ayı, merhamet ayı, zikir ayı, tefekkür ayı, şükür ayı. Arkadaşlar benden size bir hediye kalsın. Kalpte şükür, dilde zikir, akılda tefekkür. Her zaman lazım. Ramazan'da bunu bol bol yaptıysak sene içinde de devam ettirelim. Yani kalbimizde şükür, dilimizde zikir, Allah'ı anacağız. Aklımızda da fikir. Daima güzel şeyler düşüneceğiz, üreteceğiz, üretken olacağız. İnşallah bu Ramazan'ı da böyle geçirdiysek eğer, yani hemen hemen bitti ve inşallah bayrama giriyoruz. Bayramı da güzel geçirelim ve hayatımızı adeta Ramazan ikliminde geçirmiş olalım. Çünkü Ramazan insanın böyle kendisini formatladığı bir ay. 11 ayın sultanı diyoruz. Sebebi öyle bir güzel ay ki, öyle tatlı, öyle huzurlu, öyle manevi bir ay ki bu ayı güzel geçiren senenin değerini anlar. Fırsat bu fırsat. Hani diyorlar ya, fırsat bu fırsat. Şok kampanya. İşte mutlaka almalısın, muhteşem bilmem ne. Ramazan hepsinden daha üstün. Fırsatın en güzeli. Şok fırsatın en şoku Ramazan. Sebebi içinde olağanüstü güzellikler var. Değerini bilene. O yüzden arkadaşlar Ramazan'ı boş geçirmediniz. Tebrik ediyorum. Allah ömrünüze bereket versin. Bundan sonrası daha da güzel olacak. Şimdi bayramı güzelleştirelim. Bayramda böyle bol selam verelim. Selam da çok büyük sünnettir. Tanıdığımız, tanımadığımız insanlara selam verelim. Benden size yine bir hatıra, bir hediye. Bunu da yapabildiğimiz zaman kendi özgüvenimiz de gelecek. Böyle kendinizi deneyin. Ben deniz çocukken yapardım. Selamun aleyküm. Merhaba.
Yani büyükler şaşırdı. Niye selam verdi ki? Veririz biz çünkü insanları çok seviyoruz. Peygamber Efendimizin bize tavsiyesi. Tanıdığına ve tanımadığına selam ver. Hadi tanıdığımızı anladık. Tanımadığımıza nasıl vereceğiz? İşte o zaman daha da güzelleşecek. O zaman tanışacağız. Benim küçük bir yavrum var 10 yaşlarında. Biz onunla beraber yürürken ben bazen tanımadıklarıma selam veriyorum. <clears throat> Oğlum diyor ki babacığım hani yani ben utanıyorum, sen nasıl utanmıyorsun? Diyorum ki utanmamak lazım. Çünkü selam insanlar arası iletişimin temel şartı ve iletişim başlarsa muhabbet başlar. Siz de genç arkadaşlar 9, 10, 11, 12, 13, 14 bu yaşlar çok güzel yaşlar. Selam vermeye başlayacağız. Apartmandaki herkese selam verin. Bakkala selam verin, markete selam verin. Gittiğiniz mağazalara, girdiğiniz yerlere selam verin. Yolculukta, otobüste, vapurda, metroda selam verin. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Bayramınızı tebrik ederim. Bayramınız mübarek olsun. Kendinizi böyle bir deneyin, test edin. Çünkü özgüvenli, kendisine güvenen, Allah'a güvenen ve insanlara, ey insanlar, şu kalbimde sizlere karşı hiçbir kötü duygu yok. Merhaba, selamla, muhabbetle buradayım. Ben tertemiz, güpgüzel bir Müslümanım demektir selam. Size de tavsiyem, madem Ramazan'a veda ediyoruz, bu kutlu ay geride kalıyor, bayramı bayram edelim. Gariplere bayram ettireceğiz. Tanıdığımız, tanımadığımız herkese selam vereceğiz. İyilik yapacağız. İyilik yarışına gireceğiz. Ve ölçüyü kaçırıp da sosyal medyaydı, oyunlardı, buralarda kaybolmayacağız. Ölçüyü kaçırdığımız zaman iş terse döner. Her şeyi ölçüyle, oyunu da ölçüyle, işte diyelim ki boş zamanı da ölçüyle değerlendireceğiz. Okulu da ölçüyle değerlendireceğiz. Son tavsiyem de bu olsun. Madem öyle bayram neşesindeyiz, ölçüyü hiç kaçırmazsak hayatımızın altın kelimelerinden biri olabilir. Ölçü muhteşem güzel bir kelimedir. Ölçüyü kaçırmadığımız zaman hep denge insanı oluruz. Allah'ın izniyle de bu dünyaya hep güzellikler saçarız. Sevgili arkadaşlar, doğrusu benim neslim için bayramlar hep bir sevinç sebebiydi. Ayrı bir mutluluk, ayrı bir güzellikti. Hala öyle. Fakat tabii ki çocuk belleğimizdeki bayramların belki tadı olmuyor olabilir. Şundan dolayı insan büyüdükçe farklı güzelliklerle, farklı gerçeklerle de karşılaşıyor. Bu anlamda hususen Ramazan bayramı tabii ayrı bir sevinç, ayrı bir mutluluk. Çünkü bir aylık orucun, tabii çocukluğumuzda tuttuğumuz oruçlar belki tekne orucuydu, yarım yamalaktı, öğlene kadardı. Ama yine de o Ramazan'ın bayramının girişiyle beraber bir ferahlar, bir mutlu olur. O yeme içmenin serbest bırakılması, o istediğimiz şeyi birbirimize ısmarlayacak olmak, işte kolu komşudan bir şekilde harçlık devşirecek olmak ayrı güzeldi. Kurban Bayramı ise Tabii o yani Esenler ölçeğinde 1990'lar hayalinde bambaşka bir şölendi. Şundan dolayı mahallenin her yerinde çeşitli hayvanlar, büyükbaş, küçükbaş bizi büyülerdi. Özellikle onları sevmek, yaklaşık belki bir ay önceden gelirlerdi. Onlar bağlanırlardı. İşte kurban sahipleri onları besler, büyütür. Adeta kurbana hazırlardı. O süreç bizim için hem duygusal hem bazen hüzün verici. Çünkü o tatlı hayvanların, o diyelim ki güzel hayvanların belli bir zaman sonra kurban edilecek olması ve bir şekilde ibadetin gerçekleşecek olması o çocuk belleğimizde ayrı bir sevinç, ayrı bir hüzün olarak da yer alırdı. Bu noktada Kurban Bayramı'nda da, Ramazan Bayramı'nda da o hep beraber yaşadığımız, millet olarak, toplum olarak, mahalle olarak yaşadığımız sevinç, coşku ayrı bir önemliydi. Bu noktada da bayramların o insanın içini adeta kabartan, böyle yaşama sevinci veren, bizleri diğer insanlarla, diğer varlıklarla bir şekilde bir ilahi cümbüşte buluşturan havası bambaşkadır. Yani Müslümanın bu noktada şu dünyada iki bayramı var. Bir Ramazan bayramı, bir Kurban bayramı ve bunlar ilahi bayramlar, ilahi ikramlar adeta. Çünkü çocuk belleğimizde ya da çocuk dünyamızda tabii ki işin şeker boyutu, işte harçlık para boyutu ya da kıyafet boyutu öne çıkardı. Fakat büyüdükçe anlıyoruz ki bu ilahi cümbüşün o çocuk benliğimize yansıyan adeta küçük boyutlarıymış. Yoksa bayramlar kendi içerisinde çok büyük güzelliklere, hayırlara, adeta faziletlere gebe ama değerlendirmesini bilene. İnşallah biz de değerlendirenlerden oluruz. Sevgili arkadaşlar, ben Deniz, 1984 doğumluyum. O yüzden 90'lı yılların başında, yani 1990 ile 95 arasında ilk çocukluğumu yaşadım. Ve bir yetim çocuk olduğum için bayramlarda ayrı bir pencere açılırdı yüreğimizde. Yani bayram nasıl geçer? Ben bir merhamet bayramı yaşardım her bayramda. Özellikle unutamadığım birçok hatıram var ama şu kadar söyleyeyim. Yani o dönemin vakıf insanları, Milli Gençlik Vakfı, Aziz Mahmut Hüdayi Vakfı gibi böyle Türkiye'nin güzide vakıflarının öncüleri, insanları bir şekilde seferber olurlar. Kimisi bizi bayramdan önce o dönemin Sümerbank denilen bir mağazaları vardı. Oraya götürürler. İşte kimisi bir kıyafet alır, gömlek alır, pantolon alır. Böyle bir onların o merhametli tavırları beni çok etkilerdi. Bu yüzden o öncelikli olarak bayramda bayram etmekten daha çok bayram ettirmeyi de düşünmek gerekiyor. Yani bayram edeceğiz ama bayram ettirebildiğimiz oranda daha çok bayram ederiz. O yüzden küçük büyük demeden Biz de bu bayramda acaba garipler, fakirler, kimsesizler, yetimler neler yapıyor? Onların bayramı bayram olacak mı? Onların yüreğinde bu bayram acaba mutlu geçecek mi? Bunun derdine düşersek çok güzel. Çünkü elhamdülillah çok geniş imkanlar içindeyiz. Kendimize göre ferahlığımız, refahlığımız var. Ve biz başka gönüllere, özellikle mağdurlara, mahcuplara, kimsesizlere, gariplere, yetimlere el açarsak, kendi çocuk benliğimizde dahi bunları yapabilirsek çok iyi olur. Biz daha işte 9 yaşlarındayız, 14 yaşlarındayız Süleyman Hocam. Bu dediğin nasıl yapacağız diye sorarsanız o yaşlarda da vardır. Mutlaka sınıfınızda, okulunuzda, mahallenizde, bulunduğunuz yerlerde varsa diyelim ki garip arkadaşlarınız, kimsesiz arkadaşlarınız, yetim arkadaşlarınız, onların gönlünü etmeye çalışabilirsiniz. Çünkü bayram o zaman değerini kazanıyor. Bayram o zaman güzelleşiyor. Bakın yaşım 36, o insanları hala unutmadım. O insanların o güzelliğini, o merhametini, o küçük hediyelerini, o bir başımı okşamalarını, o bir merhaba demelerini. Bir de bayramlarda biz birbirimize bir şey ısmarlamayı çok severdik. Cömertlik için iyi bir fırsat bayramlar. Yani harçlıkları iyi toplayalım. Kapı kapı çalalım. Bayramınız mübarek olsun diyelim. Büyüklerimizin ellerinden öpelim. Hürmet edelim yaşlılara. Harçlığı da bir şekilde kapmaya çalışalım. Harçlıkları da yine cömertlikle arkadaşlarımıza güzel ikramlarla, tatlı ikramlarla bollaştıralım. Allahu Teala cömerttir. Cömertleri çok sever. Bayramlar cömertliğin adeta bizim için büyük bir vesileleridir. Yani bayramda 50 lirası olan 10 lirasını, 20 lirasını ikram etsin, ısmarlasın. 100 lirası olan yarısını ikram etsin, ısmarlasın. Bakın görün o zaman ne kadar güzel olacak hayat, ne kadar güzel olacak paylaşmak. Bunlar bizim çocukluğumuzun ve bundan sonraki çocukların da inşallah vazgeçmeyeceği şeyler olsun. Biz çünkü o paraları topladıkça dondurma yerdik. Özellikle yaz bayramlarında dondurma ısmarlardık. Çikolatalar, diğer diyelim ki işte o zamanki sevdiğimiz şeyler. Ve bayramda derdik ki o doyduk derdik. Çikolataya doyduk, işte dondurmaya doyduk. Bugün bu ikramları farklı türlü de artırabiliriz. Bir merhabayı, bir tebessümü, bir diyelim ki oyunumuzu paylaşmayı, bazen bir hesabı paylaşmayı, öyle söyleyebiliriz şimdi de. Niye? İkram edelim, cömert olalım. Cömertlik bizi her türlü güzelleştirir, besler, büyütür ve aleme adeta şifa olmamıza vesile olur. Bunu söylemek istiyorum.
Sevgili arkadaşlar, bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah hepimize, tüm İslam alemine, tüm insanlığa bu bayramı huzurlu, bereketli, güzel kılsın. Bizler yeryüzünde insanlığın hayrına çıkarılmış en hayırlı ümmetiz. Tek başımıza bütün insanlığı temsil ediyoruz, unutmayın. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın yolunda yürüyerek ben tek başıma bütün insanlığa bedelim şeklinde bir özgüvenle, bir merhametle, bir inançla büyüyeceğiz, gelişeceğiz ve aleme adeta güzellikler saçacağız. Unutmayın, biz bir faziletler medeniyetinin evladıyız. Bu faziletler medeniyetinin evladı olarak bu faziletleri yaşamakla mükellefiz, sorumluyuz. Bu noktada da gördüğünüz, tanıdığınız, tanımadığınız herkese selam vermeyi, fakirleri, yetimleri, garipleri, kimsesizleri sevindirmeyi, arkadaşlarınıza dost olmayı, mertçe dostluklar kurmayı, hani iyi kankalıklar yapmayı, anne ve babanın yüzünü güldürmeyi, akrabaları mutlu etmeyi unutmayalım. Bol bol dua alalım. Çünkü benim gördüğüm onlarca güzel insanı dinledik. Belki yüzlerce insan hayatına şahitlik ettik. Bir baktım hepsi farklı alanlarda. Kimisi doktor, kimisi astronot, kimisi müzisyen, kimisi matematikçi, kimisi sosyolog, kimisi psikolog. Ortalama olarak hepsinin başarısının tek bir sırrı varmış. Onu iyi fark ettim. Yani düşünün, bu farklı alanlardaki birçok insanı dinledik ama başarılarının ortak noktasını bir tespit etmiş olduk ortak nokta olarak. O da neymiş? Hepsi anne ve baba duasını bol almışlar. Anne ve babalarını razı etmişler. O yüzden bugünkü en büyük işlerden biri de budur. Anne ve babanın duasını bol alalım. Hayattaysalar kıymetlerini bilelim. Ellerini öpelim, gönüllerini edelim. Vefat etmişlerse onlara dua edelim. Öyle iyi insanlar olalım ki sizin yapacağınız, bizim yapacağımız hayırlarla anne ve babamızın da kabrindeki o mekanı güzelleşsin ve hayırlarımıza ortak olsunlar. Çünkü bir anne bir baba hayırlı evlat bırakırsa evladının yapacağı iyi işler de onun hanesine yazılır. Sizleri muhabbetle selamlıyorum. Bayramınızı tebrik ederim. Allah'a emanet olun.